Günaydın arkadaşlar. Bugün full yağmur yağıyor ya. Gerçekten öyle bir yağmur yağıyor ki. Çocukları okula bıraktım. Havimi Kinderpark'ta bıraktım. Ve kısa Müller'de bir işim vardı. Oraya döndüm. Öyle bakıyorum. İşimi hallettim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Önce konuştum, sonra soruyorum. Öyle. Sonra bir misafirle gideceğim. Öyle bir bakayım dedim. Göz gezdireyim. İşim vardı zaten burada. Müller'de dedim gelmişken bir indirimli bölümlere bakayım, bir şeyler var mı diye ama hep aynı şeyler. Bir ara evde bunlar çok istiyordu. 9 euroya düşmüşler. Bokslar okul için yiyeceğini koyuyorlar yani. Ama aldık. O kadar istedi ki beklemedi, aldı. Öyle. Başka neler var? Minik minik tavalar. Abim bunda yemek yapar bana. <laughs> Diyor anne diyor. Yağmur yağıyor. Anne biz ıslanırız. Beni arabaya götür. <laughs> Öbürlerini yürüyerek götürdüm. Onu arabayla götürdüm. Kıyamadım. Uy kurban olurum ona. Küçükler hep biraz daha şey oluyor. Neden söylerler ya. Her dediğini yaptırıyorlar insan. Köpekler. Böyle. Bir şey de yokmuş ya. Zaman kaybetmeyeyim, eve gideyim. En azından bir ortalığı toparladım sabah erkenden. Ben hep öyleyim, bilmiyorum siz nasılsınız. Çocuklar uyandığında giyinecekleri zaman ben de hemen etrafı, yatakları toparlıyorum. Bu bulaşık makineyi boşalttım. Vallahi ne yapayım, mecbur, öyle olmazsa yetiştiremiyorsun. Bunlar da güzelmiş, yer kapmazlar. Değil mi? Böyle. Nasıl diyeyim şöyle. Ha, şu şekil oluyorlar yani. Aslında kutuda varlar. 20 euroya düşmüşler. Şöyle küçücük oluyorlar su şişeleri. Öyle. <laughs> Bunlar da 17'ye düşmüş. Gereksiz şeyler. Hadi bakalım gideyim ben. Oyalanmayayım, gideyim de en azından 5 dakika dinleneyim. Kahvemi içeyim. Ondan sonra hazırlanır giderim. Hadi orada görüşürüz. Burada indirimli eşyalar var. Anneler günü geçti. Hep kalpli malpli şeyler.
Şu vazo güzelmiş. 20 euro. Ve şu. Çok değişik ama güzel. Bu siyahını çok beğendim. Bu siyah da ne kadar yazmıyor. Çiçek 3 euro. Öyle. Hadi gidelim. Ay. Arkadaşlar yağmurun yağışına bakın Allah aşkına. Sanki kışın ortasındayız gerçekten. Bir de havada buz gibi. Allah'ım. Şöyle bir. Şimdi çıkıp gideceğiz bakalım. Arkadaşlar yağmurun yağışına Allah'ım. Gün boyu hep yağdı ya. Burada yine bir nikah yapılmış. Misafirler de duruyor. Yağmur yine yağıyor. Yine karta. Geldim habini alayım. İnsanlar da yağmur yağıyor, nikah kıymışlar. Yağmur yağmış, burada kenarda duruyorlar. Kızımla ıslanmayalım. Bakın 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 benim kızım burada. Ah, ıslanmayacağız biz kızımla, değil mi? Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Arabamız burada. Böyle arkadaşlar dedim bir döner yiyeyim. Şöyle. Hivda'yı voleybola bıraktım, geldim. Kaynımın orada dedim biraz döner eti yiyeyim salatayla. Hadi bana afiyet olsun.
Gördüm gördüm. <laughs> Oy, ay Allah'ım yarabbim. Gördüm gördüm. Nasıl güzel oynuyor benim oğlum ya. <laughs> Bum. Aha. <laughs> Ay Allah'ım, topu bana vuracaklar yemin ederim. Ah, hava da çok güzel. Bayağı kalabalık da sakinleşti. Çocuklar şimdi oyun yerinde, o yüzden biz dedik biraz oyalanalım, kahve çay içelim, ondan sonra çocukları alır gideriz.